Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Koç burcu ve yükselen Koç burcu için tarot açılımı yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar Kasım ayı ilgili olacak. Detaylı bir açılım yapacağım ve bu açılım 12 astrolojik ev olacak. Bakalım her konuda, her alanda bir detaylı bir şekilde bakacağız. Evet, Koç burcu bakalım önce Kasım ayında sizin enerjiniz, size insanlar nasıl görecekler, nasıl görüneceksiniz? Sizin ruhsal ve fiziksel görünüşünüze bakalım. Enerjiniz. Evet, para sekizlisi burada görünüyor ki Kasım ayında Koç burcu inanılmaz bir güzel enerjiniz var. Bu ne demek? Gittikçe enerjiniz yükselecek. Bunu hissedeceksiniz. Gittikçe yaptığınız her işine, bu işinde bir bolluk, bereket göreceksiniz. Ve üzerinizde böyle bir azim enerjin var. Ve gittikçe yükseliyorsunuz. Bakar mısınız? Hem fiziksel değişiminiz var. Herhangi bir sorunla, sağlık sorunu yaşayanlar varsa Kasım ayı sizin için onarma ayı, iyileşme ayı olacak. Çünkü gittikçe daha iyi olacaksınız. Mesela fiziksel değişim de olabilir. Mesela kilo vermek isteyenler, başka bir şey yapmak isteyenler, kendine ilgili fiziksel değişimler yaratmak isteyenler, Koç burcuları varsa bu da bir kademeli kademeli, mesela kilo veriyorsa kademeli kademeli bir düşüş olacak. Ya da kilo almak istiyorsa kademeli kademeli bir yükseliş olacak. Ya da öyle bir herhangi bir değişim. İnsanlar da sizi nasıl görecekler Koç burcu? Çok çalışkan olarak, çok diyecekler. Mesela bu kişi çok çalışıyor ve işine özen gösteriyor. O insanların gözünde öyle olacaksınız. Bir usta, iyi bir işçi, iyi bir çalışan, iyi bir kendine her şeyden, çevreye, topluma özen veren bir kişi olacaksınız. Devam ediyoruz. Şimdi bakalım finansal durumunuz, para durumunuz ne olacak? İkinci ev, ikinci ev para evi arkadaşlar. Birinci ev sizsiniz. İkinci ev bu sizin para evi. Bakalım para evi. Evet, para evi ne gösteriyor? Evet, biraz bazı Koç burcu sanki yaşadığınız finansal zorlukları gösterir. Ama bu 9 sayı veriyor. Sanki bu finansal zorluklarla kurtulmanıza az vakti kaldı gibi görünüyor. Çünkü burada görünüyor ki 9 sayı ne demek? Sonuna yakın 10 sayımız 10 son gösterir her zaman. Ve burada belki bir borçlarınız vardı. Bu borçlar size çok yıprattı, ödemekten zorlandı. Artık Bu borçları ya azaldığını göreceksiniz ve bitirmeye yakın olacak. Belki Kasım ayında bitirmeyeceksin. Belki Aralık ondan sonraki ayda bitireceksiniz ama en azından yeni bir borçlanma yok sizden. Burada görünüyor Tılsım Kralı. Tılsım Kralı hem güzel para için güzel bir kart. Çünkü para güzel yönettiğinizi gösteriyor. Güzel bir yatırımlar yaptığınızı gösteriyor. Ve harcamalardan Koç burcu duruyorlar. Bak duruklama var. Artık demek ki bir borçlarınız varsa bunları ödemeye çalışıyorsunuz. Onu ödemeniz lazım. Yeni bir harcamalar yapmamanız lazım. Yeni bir borçlama Kasım ayı için uygun değil. Ve satın alımlar da burada yok. Mesela bir şey satın almak istiyorsa bunu Kasım ayında yapmama lazım. Biraz durmak lazım. Dediğim gibi bir borcu önce bu borcu ödeyip rahatladıktan sonra dedim bazı şeyler alabilirsiniz. Ve ticarette uğraşan Koç burcu varsa evet burada görünüyor ki ticarette dedim ki çok hareketli bir işler olmayabilir ama yeni para kazanacaksın. Güvenli bir yerden para kazanacaksın gibi görünüyor. Ve burada bak para şövalyesi arkadaşlar her zaman diyor ki bak bazı şeyler dedim acele etmemeniz lazım. Mesela yeni harcamalar, yeni borçlar içerisine girmek acele etmemeniz lazım. Önce bir şey tamamlayıp sıkıntınızı bitirip sonra böyle şeyler düşünmelisiniz. Aslında burada görünüyor ki Kasım ayında sizin için bir gözlemci gibi görünüyorsunuz. Kendinize gözlemliyorsun. Bir duraklama olabilir mesela. Ya da bir şey için bir hazırlık yapıyor olabilirsiniz. Mesela bir hedefiniz varsa bu hedefiniz için Kasım ayına bir para biriktirmeniz lazım. Devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar üçüncü ev. Üçüncü ev biz sizin kısa yolları, herhangi bir araçlar, iletişim, eğitim, belgeler. Bakalım kardeşler ilişki. Üçüncü evimiz bu. Bakalım bu konuda ilgili Kasım ayında neler görünüyor. Evet arkadaşlar bu da görünüyor ki yollarınız açık olacak bak. Bir yerde bir şey yapmak isteyebilirsin. Bir yere gitmek isteyebilirsin. Ama bu bir kısa yollar. Evet kısa yollarınız açık olacak arkadaşlar. Herhangi kardeş ilgili ilişkilerine söyleyebilirim. Kardeş ilişkiyle ilgili biraz arkadaşlar çok fazla verimli bir ilişki değil gibi Kasım ayında. Kardeşler tarafa bir manipülasyon olabilir sana. Ve burada bir küslük oluşabilir. Bak geleceğine dair mesela kardeşlerle herhangi bir planınız varsa, beraber yaptığınız işler ya da burada görünüyor ki bu işler Durdurabilir, durabilir. Ve çünkü neden bazı konularda burada fark edeceksiniz. Bir kardeş birbirini manipüle ediyor burada. Ve manipülasyonlardan dolayı mesela sana kardeşler de ya sen bak kardeşler bir şey teklif edeceksin ama bunu reddedecekler ya da sen ya da onlar. Ayrıca araçlar ilgili arkadaşlar, herhangi bir araçlar, eğitimle ilgili biraz görünüyor ki bak belgelerle ilgili bir belgeler, bak herhangi bir belgeleri imzalayacaksınız Kasım ayında. Burada bir şeytan kartı var. Yanlış bir şey imzalamayın arkadaşlar. Bu konuda dikkat etmeniz lazım. Yanlış belge, yanlış bir şey size sonra canı sıkmasın diye. Böyle burada tekrar şeytan kartını veriyor. Bir manipülasyonlar olabilir ve bunu dediğim gibi bu manipülasyonlara karşı uyanık olmanız lazım dediğim gibi. Bir de sana bir şey imzalamak veriyorsa, imzalıyorsa ne imzaladığını bil. Şimdi bakalım dördüncü ev. Dördüncü ev arkadaşlar sizin yaşadığınız ev. Aile, hane içindeki ilişkiler, anne babayla ilişkiler veya sizin yaşadığınız ev bakalım. Mal mülk da gösterebilir burada. Evet, kupa prensi. O aile içi ilişkiler. Aile içi ilişkiler çok güzel bir ilişkiniz olacak. Ana babayla, anne babayla ilişkiler. Burada görünüyor ki ayrıca bir güzel bir haberleriniz var ev ilgili. Mesela ev satın almak isteyen, almak ya da satmak isteyenler varsa bu konuda bazı şeyler olabilir. Bir haberler ya da mesela bir yerden bir başvuru yapıyorsun olabilir mesela. Ev almak ya da satmak istiyorsun. Mesela emlakçıya başvuru, ne bileyim nerede o, bu işleri bilmediğim için ama burada bir başlangıç var bu konuda ilgili. Evet, mesela krediye başvuruyorsun ya da başka bir şey yapıyor olabilirsin. Ama dediğim gibi çok büyük bir borçlamaya yeniden Kasım ayında yapmamalısınız. Ve dediğim gibi sadece bu konuda bir şeyle görüşüp bilgi almak burada yeterli olacak. Anne babayla ilişkiler burada görünüyor ki güzel. Aziz kartı veriyor. Tılsım 10. Dediğim gibi her şey olması gerektiği gibi olacak. Devam ediyoruz. Şimdi 5. eve geçiyoruz. 5. ev aşk evi, eğlence evi ve çocuk evi.
Oo, burada güneş kartı. Burada görünüyor ki <clears throat> çocuk ilgili söyleyebilirsem arkadaşlar, bazı Koç burcu bir hamilelikler olabilir, ne bileyim, ya da doğumlar olabilir. Belki siz o hamilesi doğum Kasım ayında olur ve erkek çocuklar daha çok enerji. Erkek çocuklara enerji verir. Mesela hamile kalanlar varsa belki bu bir erkek çocuğunuz da olabilir ya da ve her şey sanki bak aniden bazı sürprizler olabilir. Çocuklarla ilgili sorun yaşayanlar varsa evet, çocuklarla ilgili güneş kartı görünüyor ki bütün sorunu çözebileceğinize ve gayet güzel bir çoluğu çocuğuyla güzel bir vakit geçirebileceğinize ya. Yani çocuklarınız büyüdüyse torunlar olabilir. Dediğim gibi misafir, torunlar misafir olabilir ya da sen torun yanına gidiyorsun. Ayrıca aşk ilgili daha çok hareketli bir ay görünüyor Koç burcu senin için. Asa şövalyesi görünüyor, güneş kartı. Kılıç şövalyesi ne demek? Bekar olanlar yeni biriyle tanışabilirsin. Bu kişiyle bak her şey hızlı ilerleyecek. Ama <clears throat> olan bir ilişkilerde bir görünüyor ki güneş kartı, bir yüzleşmeler, konuşmalar bol olacak ve dediğim gibi olan ilişkilerde sorun yaşayanlar varsa bu sorunu mesela partneriyle, eşiyle yaşadığınız sorunlar güneş kartı bunu bütün sorunları çözebileceğinize görünüyor. Ve ilişkiniz de yeni bir seviyeye geçebilir. Ya da evli olanlar için güneş kartı da böyle. Evet, kılıç şövalyesi bazı kavgalar, tartışmalarda eksik olmaz. Ama güneş kartı uzun sürmeyecek, barışacaksınız. Eğlenceli derse Koç burcu Kasım ayı senin için hareketli bir ay, güzel bir ay geçeceksin. Eğlenceli konusuna burada güneş kartı ne demek? Eğlenceli, eğlence bol olacak. Bak bazı Koç burcu Kasım ayında sürpriz bir teklifler alabilirsiniz. Ve partnerler senden bir şey saklıyorlarsa bu anlatmak isteyebilirler. Mesela partner sana bir şey, bir gerçeği sakladıysa bu Kasım ayında güneş kartı aydınlatır. Bir şey, bir gizemler varsa bu gizemler ortaya çıkar. Ve bazı görünüyor ki erkek tarafa bir hayal kırıklığı var. Devam ediyoruz. 6. ev sağlık. <clears throat> 6. ev sağlık ve iş. Rutin hayatınız.
Bakalım da 3 tane kart alalım. Sağlık ve iş. Evet, burada Aziz kartı, kupa onlusu, kılıç prensi. Burada görünüyor ki evet, sağlıkla ilgili bir sorun yok. Her şey güvendesin. Sağlığınızı dediğim gibi bak iyileşme, hadi sağlık sorunu yaşayanlar varsa Kasım ayında sana bir iyileşme ayı olacak ve burada bir aziz kartı, sanki bir tedavi uyguluyorsunuz ya da mesela tıbbi tedavi değil, şey olur ya mesela hacamat gibi bir şey, bazı böyle yan tedaviler size faydalı olabilir. Böyle herhangi meditasyonlar yapmak, dediğim gibi öyle bir manevi tedaviler görmek size çok büyük bir fayda getirebilir. Ve buradan işler ilgili, işler de burada görünüyor ki iş arayanlar varsa işin bulabilir. Burada görünüyor. Aziz kartı, belki bir iş çalışanlar kendinize biraz geliştirmek için bir eğitim alacak olabilirsiniz. Ve bu da Kılıç Prensi, ufak tefek sorunlar olabilir. Ufak tefek rahatsızlıklar ne demek? Baş ağrısı ya da iş ilgili bazı meslektaşlarının anlaşmazlıklar, kıskançlıktan dolayı. Ve kariyer için şeye bakalım arkadaşlar. Otorite, işverenle olan bazı tartışmalar veya pozisyona yönelik bir meydan okuma size karşılık vermeye zorlanacak. Mümkün olduğu kadar barışçıl çözümleri seçin. Çaba, başarılı olmak için ihtiyaçları olan tüm çabalara sahip olacaksınız. Ancak çaba sarf etmeniz gerekir. Elinizdeki kullanmakta ve sorunu çözmekten çok başarılı olacaksınız. Bak, sorunu çözüme çok başarılı olacaksın. Al ver denge. İş konusunda, her iş para konusunda al verme dengesi dikkat etmeniz gerekir. Bolluk akışını devam ettirmek için vermeye ve almaya açık olun. Bolluk akışına bak, vermeye, bak sadaka vermeye, birilerine yardım etmeye ve birileri bir şey veriyorsa, yardım ediyorsa bunu kabul edeceksin. Böyle birileri bir yerde sana bir şey veriyorsa, tesadüfte bir şey geliyorsa bunu alacaksınız. Çünkü orada başka bir yerden enerji geliyor. Birine bir şans verin ve kalbindeki arzular, ettiğin şeyler isteyin. Ne demek? Kasım ayına koçlar alıverme dengesi dikkat edin. Sadaka verin. Biri size bir şey veriyorsa bunu alın. Ve rutin hayatı, burada bir değişim yok arkadaşlar. Çok fazla değişim yok. <clears throat> Şimdi 7. eve geçtik. 7. ev ikili ilişki. Bu ne demek? Evlilik ilişkiler. Bakalım evlenecek olanlar varsa var mı? Ya da boşanacak olan var mı Kasım ayında, buna bakalım. Ya da herhangi bir ortaklıklar kuruluyor mu ya da kurulmuyor mu? Bakalım ikili ilişkiler ilgili Kasım ayı neler görünüyor?
Asa ikilisi, kupa kralı. Evet, burada görünüyor ki ikili ilişkilerde çok büyük, hadi burada bir değişim gibi görünmüyor. Hadi çok boşanmalar, evlilikler şu an bir şey görünmüyor Kasım ayında. Bazı sürprizler görünmüyor ama asa onlusu görünüyor ki biraz stres var. Çok fazla stres. Partnerler birbirine çok fazla yüklüyorlar gibi görünüyor. Özellikle duygusal bir yük var. Ne demek? Partner sana yardımcı olmuyor ya da sen partnere yardımcı olmuyorsun. Birbirinize destek çıkmıyorsun. Anlayış yok aranızda. Sorun bu. Anlayışınız, anlamıyorsunuz birbirinize. İletişim kurmanızı zorlanıyorsunuz çünkü neden? Anlayış yok. Ve birbirinize bundan dolayı zorluyorsunuz. Zorlama bak. Burada sanki dediğim gibi Koç burcu bütün yükünü yine sırtından, evlilik yükünü, başka bir ortaklık yükünü da sırtından taşımaya devam ediyorsun. Şimdi 8. ev arkadaşlar bize ani değişimler evi ve tabii ki para evi. 8. ev nasıl bir para evi? Bankalarla, kredilerle, ne bileyim sigortalarla para ilgili. Ve ani değişimler var mı bakalım mı? Evet, burada görünüyor ki bazı ani değişimler nasıl bir olabilir? Mecburi bir değişimler. Bu nerede bir değişimler olabilir? Bir yıldız kartı veriyor. Mesela besleme ilgili değişimler olabilir. Mecbur bir şekilde de besleme değiştireceksin ya da yaşam tarzını mesela spor yapıyorsa spor yapmayacaksın ya da spor yapmıyorsa belki spor yapman gerekebilir. Bu yıldız kartını öyle sağlık için bazı bir mecburi bir değişimler olabilir. Ya da mesela kötü alışkanlıklar kullanıyorsa bunu belki vazgeçmek gerekecek. Ve finansal alanlarda dedim kredilerde, herhangi paralarda, sigortalarda burada bazı bir şey değiştirmeniz gerekir. Mesela sigorta değiştirmeniz gerekir. Bankaya ilgili hesapları ilgili değişimler olabilir. Öyle bir başkaları ya da eşin ilgili paralar, bak bu 8. ev eşin de para, mesela miras konularda gösterebilir. Miras konularınız varsa miras konular burada çözülmüyor. Her şey duruyor gibi görünüyor Kasım ayında. Ve eşin paralar ilgili, mesela ortağın parasına ilgili bu konuda evet sana bir söz verdiyse bir konuda destek vereceğim, söz verdiyse mesela para vereceğim dediyse bu verir ama çok beklediğin kadar değil. Mesela bekliyorsun 1000 lira 500 verir. Böyle bir durum var. Evet, 9. eve geçiyoruz. 9. ev arkadaşlar da bizim mahkemeler, yurt dışı ilgili seyahatler ve tabii ki yüksek öğrenim.
Herhangi hukuki sorunlar olanlar varsa buna ilgili bakalım. Evet, burada bazı hayal kırıklıkları olabilir arkadaşlar. Bazı mahkemeler varsa bu mahkeme belki yeterince beklediğin kadar sonucu gelmeyebilir. Ve tekrar mahkemeye durur, iptal olabilir. Bak böyle bir şey iptaller olabilir. Ya da mesela yurt dışı ilgili seyahatler varsa bu yurt dışı ilgili seyahatler iptal etme gerekebilir. Ya da yüksek öğrenim ilgili bazı sorunlar olur arkadaşlar. Daha çok çalışmanız gerekir. Devam ediyoruz. Şimdi 10. ev kariyer status. Kariyer ve status, toplumunuzdaki rolü. 10. ev. Burada görünüyor ki kılıç onlusu. Status değişimler olacak. Bazı Koç burcu status değişimler ne demek? Bu bir mesela çocuk sahibi olabilirsiniz. Bir bazı da status değişimler olabilir arkadaşlar. Ve nasıl bir olabilir? Geçmişe mesela birine boşanmak istedi ama bir türlü boşanmadıysa bu resmi olarak dediğim gibi bir şey olabilir. Ama eski de mesela uzun zaman biriyle boşanmak, bu çünkü burada görünüyor ki evlilik yeni bir boşanmaları yok. Yeni bir boşanma başvuruları yok. Ama geçmişin dair bir şeyle uğraştıysa, boşanmak istediyse ama bir türlü boşanmadıysa bunu ne demek? Bu konudan Kasım ayında bu zor bir durum sona erebilir. Ne demek? Sonunda boşanabilirsin. Ve başka ne? Kariyer ilgili değişimler olabilir arkadaşlar. Bazı Koç burcu. 11. ev sizin arkadaş ve çevreniz. Arkadaş ve çevreniz ve 12. ev böyle gizemler, gizli düşmanlar, öyle evi. Çevre. Evet, burada görünüyor çevre gayet iyi, gayet ilişkiniz gayet güzel. Arkadaş çevreyle gayet güzel. Hatta bazı arkadaş tarafı, arkadaşlık ilişkiler aşka dönüşebilir. Ve 12. ev gizemler evi. Evet, gizemler evi tabii ki gizli düşmanlar var mı? Var tabii ki. Ama bir koruma altındasın. Aziz buraya çıkıyor. Aziz ne demek? Bir koruma altındasınız arkadaşlar. Hala bazıları kişileri görmüyorsunuz. Bazı gizemleri görmüyorsunuz. Hala gözünüz kapalı ya da görüyor olabilirsiniz. Bunu sessiz kalıyor olabilirsiniz. Ama burada bir aziz kartı veriyorum. Bir koruma altındasınız. Ne demek? Gizli düşmanları hala sana bir hele varsa bunlara sana karşı bir zarar gelmiyor. Çünkü korunuyorsun. Evet arkadaşlar, bugün de açılımımız sona erdi. Biraz uzamış. Biraz 21 dakika sürmüş ama uzun bir detay bir açılım. Ve sizden ricam video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kal.